Aklınızdaki kişi videosu ve kolektif açılımla birlikteyiz. Bakalım aklınızdaki kişilere uyum sağlayacak mı? Ee, uyumlandıklarınızı tabii ki sevgiyle alıp kabul edin. Uyumlanmadıklarınızı gönderin evrene gitsin arkadaşlar. Ya da e, oturun deyin ki seninle başım dertte, ne yapsam bilmiyorum. Canımdan bir parçasın, söküp atamıyorum. Seçtim kartlarınızı. Beş belalarınızın kartlarını. Bazılarınız ayrılmış. Bu ilişki bitmiş. Çünkü e, bu baş belasını yalan söylemelerinden dolayı, size e, ikili oynamasından dolayı, kendi çıkarları ve menfaatlerini düşünmesinden dolayı hakikaten bununla başınız dertte. Ya. O yüzden de bitti. Çünkü niye? Size güzel günleri göstermedi. Size hak ettiğiniz değeri göstermedi. Ama siz değerliydiniz ve şimdi de bunun pişmanlığını yaşıyor olarak gözüküyor burada. Sonsuza dek seni hayatımda istiyorum dedi. Arkadaşlar bu kişi sizinle evlenmeyi düşünecek ya da sizinle ciddi düşünecek eğer ki taraflardan biri evli değilse. Çünkü aynı zamanda ev kartı ters gelmiş. Eğer evlilik müessesesi varsa taraflardan birinde bu ikinci versiyon olarak ayrılık da yaşayabilirler. Vazgeçecek yaptıkları bazı durumlardan, dürüst olmadığı için. E, çünkü ben sana seni severek arkamı döndüm diyor. Ama diyor seni de kaybetmek istemiyorum diyor. Narsistçe bir yaklaşım. Ee, bir kişiyi sevebilir bir insan. Aynı anda iki, iki kişiyi sevemezsiniz. Yani böyle bir şey mümkün mü? Mümkün değil yani. O yüzden e, seçimini herkes yapmalı. Bakın yosma kartı geldi. Yosma ne demek diye yorumlara yazmayın böyle cahilce şeyler. Gidin Google amcanıza sorun. O size yosmanın ne olduğunu söylesin. Yani al Joker'le de yan yana geldi. Siz bunu bırakın. Bak Joker'le de ikisi yan yana geldi. Sana bundan yar olmaz. Ne köy olur ne kasaba. Bundan bir cacık olmaz. Tamam. Tak sepeti koluna. Haydi yavrum e, yoluna, bitti. Başka çaresi yok. Bundan bir cacık olmaz. Al bak yıkım kartı. Boynuzlarınızı mı törpüleyeceksiniz?
Yani siz bilirsiniz. Bazılarınız böyle demektir enerjisel olarak. Rüzgarlar hayatınızda tersine esecek. Bak şimdi diyor ki e, burada şöyle bir durum var arkadaşlar. E, kandırılıyorsunuz, size yalan söyleniyor da üçüncü kişiler var. Arkasını dönüyor, onlar için gidiyor. Daha sonrasında yine geliyor. Siz yine affediyorsunuz, yine barışıyorsunuz. Daha sonrasında yine başka birisi oluyor ve yine arkasını dönüyor ya da yine sessizliğe bürünüyor. Ben ne anladım böyle bir ilişkiden? Siz burada çantada keklik misiniz? Her seferinde bu kişi geldiği zaman e, hazır ve nazır duruyorsunuz. Onu mu bekliyorsunuz? Sizi e, böyle bulmuş e, yedekte hissetme. Yani başka bir şey değilsin ki, yedektesin yani. Sen esas değilsin. Ne esas oğlansın, ne esas kadınsın. Anladın? Haremin başındasın sadece, o kadar. Ama haremi götürüyor. Erkek olsun ya da kadın olsun fark etmez. Yani burada sadakat yok. Ha ben e, sadakati e, o kadar çok önemsemiyorum, ben parayı önemsiyorum diyorsan sen bilirsin. Ama burada maddiyattan daha önemlidir hak ettiğin değeri görmek ve sevilmek. Eğer ki sen gerçekten sevgiyi ve aşkı istiyorsan sadakat çok önemli. Hadi burada sadakat yoksa nasıl olacak? Soruyorum. Mümkün mü?
Şekeri unuttum ya.
Mutfaktan alabilirsin. Dağlar, engeller, tutku kartınız. Ee, böyle sevginiz olmaz olsun. Tamam mı? Umarım ben bunu bunu neye niyetleniyorum biliyor musunuz arkadaşlar sizin için? Yepyeni bir aşk, yeni aşk, yeni bir insan ya da yenilik ama çözüm. Her şeye gelen çözüm. Bu anahtar sizin e, problemlerinizin çözümü olsun. Bu kalpte gerçek saf sevgiyi yaşadığınız, gerçek aşkı yaşadığınız kart olsun. Buna niyetleniyorum. Evrene bu şekilde gönderiyorum. Bu şekilde toteminizi yapıyorum. Sevgiyle alıp kabul edin bence. Çünkü e, değerlisiniz arkadaşlar. Hepimizden bu dünyada bir tane yok. Ne benden bir tane var. Yok. Ne de sizden bir tane var. Yok. Bitti. Git aynaya bak. Hadi kendinin aynısından varsa gel buraya yoruma yaz. Yok kardeşim, senden bir tane daha yok. Çok değerlisin. O yüzden sen kendi değerinin farkında ol. Kendine dürüst ol. Önce kendini sev. Önce her şeyin en güzelini kendine yap. Ondan sonra da karşından zaten sana gelecektir. Karşındakine zaten göstereceksindir. Çünkü sevgiyi bilen insan gösterir. Sevmeyi bilen insan gösterir. Bilmeyen gösteremez zaten.
Ve e, gösteriyorum kartlarınızı. Sonsuza dek mutlu olacağınız bir aşk, sonsuza da sonsuza dek mutlu olacağınız bir evlilik kararı alabilirsiniz. Bakın şu dört tane kart ne kadar güzel olumlamanızı getirdi. Ben sevgiyle alıp kabul ediyorum. Sizler de sevgiyle alıp kabul edin arkadaşlar. Beğenen, yorum yapan, takip eden herkese hediyem olsun güzel dileklerim ve dualarım. YouTube kanalımı da takip alın. Gelin oraya. Gelin. Orada da buluşalım. Bakın. Size yüreğindekini söyleyecek olan, sizi sevdiğini söyleyecek olan ya da e, aşk hayatınızla ilgili ne bekliyorsanız onları duyacaksınız. Dileğiniz gerçekleşecek. Geçmişin şifası. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yeni bir aşk çoğunuz hayatına alacak. Yepyeni bir insanla tanışacak. Geçmiş şifalanacak. Ya da eğer taraflardan biri evliyse boşanacak. Yani burada e, geçmişteki e, yani geçmişte kalacak bazı şeyler. Artık sıfırlayıp bir resetleyeceksiniz hayatınızı, ilişkinizi de. Ve bolluk bereket de gelecek. Bakın iş haberi bekleyen arkadaşlarım. Bunun diğer versiyonu da o iş haberi gelecek ve siz mutluluğunuzu yakalayacaksınız. Bir de küçük dilek tut yapalım arkadaşlar. Herkes hazırlansın. Herkes dileğini tutsun. Ee, tutun dileğinizi. Ee, umarım inşallah evrenden de sizin için en güzel mesajları alırım. Ee, dileğinizle alakalı çok net cevaplar, güzel cevaplar gelir inşallah. Bakalım. Tuttunuz mu dileğinizi? Eğer tuttuk biz Canan Hanım diyorsanız hemen seçiyorum. İlk bir taneyi bir alalım bakalım. Halloldu. O zaman kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Halloldu kartı. Kalbin sesini dinle yeterli.